İkinci Türkiye turu rekoru denemesini neden bıraktım sorusu benim cevabını haftalar boyunca düşündüğüm ve sonra kendi içimde çok zor verdiğim bir soruydu. İlk Türkiye turu rekoru denemesini Duo sınıfında kardeşimle yaptım. Ve Duo sınıfındaki ilk denemeydi. O yüzden de çok önemliydi aslında Türkiye'deki offshore yarışçılık anlamında. Çok büyük bir heves uyanmıştı orada. Ve Duo sınıfında biz Türkiye turu rekorunu 13 gün 15 saatte bitirdikten sonra o süreyi egale edebilmek için bir süre ekip hazırlandı, çıkıldı, denendi ve Türkiye turu Duo rekoru da 11 günlere kadar indi ve ben bu anlamda çok mutluyum. İkinci denemem tamamen amatör bir ekipten oluşan, kursiyerlerimizden oluşan bir ekipti. Çok güçlü bir teknemiz vardı, Pegasus 50 diye ve hakikaten çok başarılı bir tekneydi. Ancak Murphy eğer sizi yakalarsa hangi teknede, hangi teknolojide olduğunuzun bir önemi kalmıyor ve bizim Çeşme önlerinde başlayan arızalarımız Bodrum önlerine geldiğinde çözemeyeceğimiz noktaya gelmişti ve ben o gün bir karar vermek zorunda kalmıştım. Ekibimin can güvenliği için, belki de tekneyi de daha fazla koruyabilmek için bırakma kararı verdim. Ve o bırakma kararından sonra Bodrum sularına yanaştığımızda psikolojimi toparlamam 2-3 hafta sürmüştü. Sonrasında verdiğim kararı incelediğimde en çok üzüldüğüm nokta, ben karaya çıkar çıkmaz denizdeki başımdaki problemlerin çözülebilir tarafını gördüm. Ama onu denizdeyken göremememin en büyük sebebi, yani yaptığım en büyük hata, 1600 millik bir parkura çıkmadan önce 600 mil, pardon 1000 mil tekneyi yukarı transfer etme noktasında o işi kendim üstlenmiştim. Yolda giderken 300 millik kualifikasyon parkurunu yapmıştım ve ben 1600 millik yolculuğa çıktığımda zaten 1300 mil yapan yorgun bir denizci olarak yola çıkmıştım. Bu yüzden Bodrum önlerine geldiğimde çözümü göremememin sebebi maalesef fiziki ve zihinsel olarak çok yorgun olmamdı. Ancak ilk kırdığımız rekordan çok daha fazla şey öğrendiğim aşikar. Bugün benim denizciliğime daha çok şey katan ilk yaptığımız Duo rekorundaki başarı değil, ikinci yaptığım ekipte denemesindeki başarısızlıktır. Bugün olayın üstünden bir sene geçtikten sonra kararımı tekrar incelediğimde kesinlikle doğru kararı verdiğimi düşünüyorum. Çünkü benim artık oradaki çözümleri bulabilecek zihinsel ve fiziki enerjim kalmamıştı. Ve bugün 3 gündür takip ettiğim Aegean 600 yarışında bir Türk ekip yarışıyordu. O yüzden yarışı çok dikkatli takip ediyordum. Neyse, Türk ekibimiz yarıştan çekilme kararı vermek zorunda kaldı. Ama sağlıken teknelerinde ve can güvenliği olarak hiç problem yok. Ancak başka bir Yunanlı ekip maalesef denize iki kişi düşürüyor Karpatos'un arkasında ve birisini canlı birisini cansız olarak güverteye geri alıyorlar. Offshore yelken yarışçılığında ya da denizcilikte maalesef böyle bir realite var.